Herkese selam dostlar. Next T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle karşısında Shadow Arena oynuyoruz. Oyunumuz üç saniye içinde başlayacak. Umarım videonun tadını çıkartırsınız. Umarım size e, çok iyi bir oynanış videosu gösteririm. Efendim, çok hızlı bir şekilde haritamıza inişimizi yaptık. Hemen şu canavarları kesip loot yapmaya başlayalım. Kes abi, kes kes kes. Harika. Harika abi, tamam. Tamam. Şimdi bizim iki tane yardımcımız var. Bu Officer e, ve Bronx Bomber. Tamam. Onlar benim takım arkadaşlarım. Bunlar benim yanımda olsun. Bu arada oyunun sesi bana biraz fazla geldi ama sizi bilmiyorum. Ben biraz rahatsız oldum. Şöyle bir otuz yapayım. Şunu da bir otuz yapsam olur diye düşünüyorum. Az önce oynadığımda e, bayağı bir iyiydi ya. Hani çok güzel bir oyun geçirmiştim. Bir kez de videosunu çekmek istedim bu oyunun. E, kanalda da bu tarz bir oyunun videosunu bulundurmak e, benim için iyi olur. Şimdi e, tabımıza basalım. Map'imize bir bakalım. Şimdi e, canavarlar hala doğmadı. E, tamam. Aynen. Tam canavarlar doğmadı derken canavarlar doğdu. Tamamdır. Şu canavarların yanına bir gidelim. O zaman da da oyunu size e, birazcık bahsedeyim. Şimdi dostlarım, Shadow Arena bildiğiniz üzere bir R P G oyunu. Güney Koreli bir oyun şirketi bu oyunu yaptı. Ve bu oyunu yapan firmanın bir tane de oyunu var. O oyunda Black Desert Türkiye. Bu oyunu yapan firma o oyunu da yaptı. Yani bu yüzden de bu oyun biraz hani güzel bir oyun. Hani harika bir oyun. Şu şekilde bir coinlerimizi alalım. Tamam, şöyle bir canavarların yanına gideyim. Ee, çok hızlı bir şekilde güçlenmemiz lazım. Yoksa karşı takım bizi yok edebilir. Bu yüzden de güzel bir şekilde lootumuzu yapalım. Ee, görmüş olduğunuz gibi yaratıklar var. Bir harita iniyorsunuz. En başına alayım. Bir harita iniyorsunuz abi. Tamam mı? Bu haritada belirli yerlerde canavarlar var. Bu canavarları siz kesiyorsunuz ve kestiğinizde karşılığında e, canavarlardan coin düşüyorsunuz. Bu coinlerle birlikte hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde envanterinizden silahları satın alabiliyorsunuz. Ben otomatikman satın alıyorum. Oyunu tam fazla e, anlayamadığım için öyle rastgele satın alıyorum. Ama oyunda bol bol canavar kesmeniz lazım. Bayağı bir canavar kesmeniz lazım yani. Haritada görmüş olduğunuz şu kırmızı noktalar ise biraz daha büyük canavarlar. O canavarları da kesip e, coin'i kasmanız lazım. Özel yetenekler var. Ben bu karakteri çok seviyorum bu arada. Önceki oyunda oynadım. Hatta ben buna win aldım. Zaten videoyu e, video çekmedim sırada ben win alıyorum genelde. Yani öyle bir şanssızlığım var. Abi şu bu, bu. Tamam, çok iyi. Bak çok güzel bir şekilde gold kazandık abi. Harika. Mükemmel. Hemen bir açalım. Mesela bize oyun çizme al diyor. Tamam abi, çizmemizi alalım. Sıkıntı yok abi. Sen öyle de istiyorsan öyledir. Haritamızda bir açalım. Çok kenardayız ama kenarda gitmek iyi oluyor. Rakip takımla e, e, şey e, karşılaşmıyoruz. Bu iyi. Çünkü şu an çok güçsüzüz.
Güçsüz bir fight dönmesin. Şunları ben tek başıma alırım. Bir ultimi açtık mı şöyle. Şimdi diyeceksiniz ki neden canavarlı ultini kullanıyorsun? Bu oyunda e, ne kadar e, güçlü yetenekler kullansanız bile belli bir saniye sonra o yetenekler geri geliyor. Ve staminanız da yenileniyor. Oyunda mana mantığı yok. Sadece e, stamina mantığı var. E, istediğiniz kadar kullanabilirsiniz yeteneklerinizi. Oyun size burada sınırlamıyor. Sadece zaman koyuyor. O kadar. Başka bir şey yok. Şunları bir keselim. Biraz geç kaldık. Neye geç kaldık? Alan geldi o yüzden. Hızlıca bir keselim. Sonra hemen gidelim abi. Hemen git. Git abi git git. Şunları da almayı unutmayın. Bunlar da size gold veriyor. Tamam koş abi koş koş. Hadi abi hadi. Oyalanma abi oyalanma abi oyalanma abi hadi. Hadi abi. Lan. Tamam şunu da bir alalım. Hadi, hadi tamam onu da aldım. Hadi tamam seni mi kıracağım? Ne oldu lan? Düşman mı geldi? Yok. Tamam. Şöyle hızlıca bir gidelim. Şu küçüklere fazla zaman ayırmak da istemiyorum ama. Aa aklıma bir şey geldi. Beyler bunu biliyorsunuz. Bunu bilmiyor muydu? Bu muydu yoksa? Bu değildi ya. Başka bir şeydi. Buna benzer bir şey daha vardı. Onu ben bulamadım bak. Kes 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 kes. Kes şunları abi. Kes. Kes abi. Kes kes. Tamam harikasınız. Harikasınız abi. Harikasınız abi. Çok iyi gidiyoruz. Şuradaki şeyi bir keseyim ben. Lan yanlışlıkla bastım. O canavarı da ben bir keseyim. O canavar benim abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam şu an ultimi bastım. Oo. Ulti biraz kısa sürdü ya. Ha şey yaptığımdan dolayı olabilir. R tuşuna bir kez daha basınca ulti kapandı. O yüzden büyük ihtimalle. Al abi şunu al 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 al. Şunu da keselim abi. Ee, genel olarak oyunun mantığı bu şekilde. Canavarları kesiyorsunuz, güçleniyorsunuz. Güçlendikten sonra da genelde böyle oyunun sonlarına doğru, son alanda e, düşmanlarınızla kapışıyorsunuz. Ama oyunun yani bu yönü bile harika. Yani bir, bu bir Battle Royale oyunu bu arada. Onu da bir aç- söyleyeyim. Battle Royale oyunun olmasına rağmen bu şekilde fight'ların olması gerçekten de rakiplerini kendisinden ayırıyor. Ben çok eğleniyorum bu arada yani oyunu oynarken. E, genel olarak da e, arada sırada böyle giriyorum böyle oyuna. Eğleniyorum yani. Güzel oyun. Bence güzel oyun yani. Ha, bu arada oyunda ücretsiz, onu bir belirtmek istiyorum. Açıklama kısmından linkini koyarım. İndirip oynayabilirsiniz. Şunu bir keselim. Sonra bir taba basalım abi. Başka düşman var mı? Tamam, yakınlarda düşman olduğunu düşünmüyorum. Olsa da zaten bu sese gelirlerdi. Ee, şuradaki kırmızılığa gidelim abi. Bunlarla ben zaman harcamayayım bence de. Şöyle bunları falan öldürelim.
Tamamdır. Harika. Hızlı bir şekilde gidelim. Ee, tamam ayakkabı aldık. Ee, cam bağımız da var. Güzel. Ee, bir şunu almak istiyorum da ben iki sekiz yüze. Birisi bize sıkıyor mu? Yo tamam. Bizim takım sıkıyormuş. Ben anlamıyorum bu arada. Şimdi R P G oyunu olduğu için böyle çok kafam karışıyor. Anladınız mı beyler? Şimdi ben bu oyuna ilk başladığımda bayağı bir böyle kafam karışmıştı abi. Açık konuşayım yani. Ben anlamıyorum abi. R P G oyunlarından, R P G oyunlarından anlamıyorum abi yani. R P G oyunlarından anlamıyorum ben. Yani çok, çok karışık geliyor bana ama oynadıktan sonra bir öğreniyorsunuz. Tam olarak öğrenmesem de gene de oyunun mantığını öğreniyorum yani. Ananı avradını bu ne lan? Oğlum lan öldü şunu. Korktum lan. Vur abi şunu vur vur vur. Helal abi helal abi. Tamam çok iyi. O benim o benim o benim. Benim o benim o. Gel lan buraya gel lan buraya. Topla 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 altında topla. Ha tamam. Bak şimdi size, size bunu göstereceğim. Az önce bir tane siyah küre vardı ya. İşte o siyah kürenin bir değişiği. Bak buna ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Göstermek amacıyla e, yapacağım bunu şimdi. Normalde gerek yok ama. Şimdi buna zıplıyorsunuz abi. Bir yer belirliyorsunuz. Map'in içinden böyle gidebiliyorsunuz. Böyle siyah bir tane e, dumana bürünüyorsunuz. Bu şekilde abi. Alanın eğer dışında kaldıysanız alanın içine çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Sonra size başka yeteneklerinden de bahsedeyim. Ne gösterdim mesela? Mouse'un sağ tıkıyla dümdüz bir saldırı yapabiliyorsunuz. F tuşuna basarak e, yanınızdaki rakiplerinize elektrik şoku verebiliyorsunuz ve onları bir süreliğine de olsa hareketsiz bırakabiliyorsunuz. Ayrıca da hasar da verebiliyorsunuz. D, C tuşuna basarsanız da hareket edemiyorsunuz ama rakiplerinize size hiçbir şekilde hasar veremiyor. Biraz dezavantajlı e, bir e, ability ama kullanmasını bilirsiniz. Çok iyidir. Ben şurada bir şöyle dümdüz bir gideyim. Bak haritada yengeç gibi bir işaret var. O yengeçin yanına ben bir gideyim de. Kasalım abi biraz daha altın. Ha ha tamam tamam güzel. Şunu bir alalım abi. Harika. Mükemmel oldu bu. Harika. Mükemmel. D P diyor. Tamam. Abi şu D P'yi alsak mı? H P diyor. Abi şu D P'yi de alalım. Tamam abi. Tamam abi. Ananı avradını. Ah! Oğlum düşman var. Lan lan yardım edin. Aa düşman düşman düşman. Lan. <laughs> Oğlum bir şey gösteriyordum. Lan kaç lan lan. Line. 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 Yürü git lan. Yürü git lan. Can bas can bas can bas. Abi nerede bunlar? Oha. Nerede bunlar? Neredesiniz? Abi neredesiniz? Aa. Ha gördüm gördüm. Gel lan buraya. Aman okudum, aman okudum.
Tamam tamam, kaçtım kaçtım kaçtım. Çok iyi kaçtım, çok iyi kaçtım. Öleceğim lan, öleceğim lan. Ananı avradını, öldüm ya. Neyse, hiç şey yapmayın. Hiç böyle e, moralinizi bozmayın. on saniye sonra canlandırabiliyorlar beni takım arkadaşları. Hadi abi, hadi abi, hadi. Can bak şimdi bu e, takım arkadaşım beni canlandıracak. Hadi abi üç saniye, üç, iki, direkt ulti basacağım, direkt ulti basacağım. Ulti bastım, bastım bastım. Bak kaldır beni. Kaldır beni. Aha kaldırdı. Ananı avradını senin, ananızı ağlattım. Ananızı ağlattım. Onunu avradını, hiçbir şey göremiyorum lan. Aa hiçbir şey göremiyorum. Aa kaç kaç kaç. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Abi kaç. Abi kaç. Ne oldu, kazandık mı? Lan nasıl bitti maç? <laughs> Maç nasıl bitti? <laughs> Hadi be. <laughs> İkinci olduk ya. Bize saldıranlar da değil mi? Yo, bize saldıranlar kazanmadı. Bize bak. Şurada gördüğünüz var ya, şu üçüncü kişiler saldırdı bize. Başkaları kazandı. Nasıl kazandılar ben anlamadım yani cidden. <laughs> Ama çok güzel bir oyundu gerçekten de. Evet dostlarım, oyun bu şekildeydi. Ben videoyu burada sonlandıracağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.